Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın bir dizi toplantıya katılmak için gitmek istediği Hatay'a girişine izin verilmedi, konvoyu durduruldu.
Açlık grevi yapmayacağız. Basın açıklaması da yapmayacağız. Stand çadır da kurmayacağız. Bildiri de dağıtmayacağız.
Özdağ'ın alınmaması sosyal medyada tepki çekti.
Afiş de asmayacağız. Yazılama da yapmayacağız. Açlık grevi yapmayacağız. Basın açıklaması da yapmayacağız. Stand çadır da kurmayacağız. Bildiri de dağıtmayacağız. Afiş de asmayacağız. Yazılama da yapmayacağız.
Bununla ilgili Sayın Genel Başkan, bununla ilgili herhangi bir şekilde biz geçişini müsaade Sayın Valimizin almış olduğu onayıyla, kararıyla biz bunu geçirmemiz mümkün değil.
Bunların hiçbirisini yapmayacağımıza göre yürüyüp tamam. Şimdi bir dakika, yürüyerek de geçemez miyiz?
Beyefendi.
Yani her türlü ister
Dediği kişi sınıra yerleştireceğimiz mayının gerçek olduğunu zannetti. Arkadaş bu suç. Biz suç işlemeyiz. Tamam mı? Bak biz suç işlemeyiz. Ama siz suçun içindesiniz gırtlağınıza kadar. Buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Tamam. Hatay'a girene kadar bütün Zafer Partililer burada. Türkiye'den ki bütün Zafer Partililerine de çağrıda bulunuyorum. Kalkın gelin buraya arkadaşlar. Tamam. Hatay'a gireceğiz. Hatay Türk yurdudur. 700 bin Suriyelinin yaşadığı yerde biz de sonuna kadar varız.
Bozkurt Özdağ! Bozkurt!